Samsun Atakum'un yemyeşil sahillerinden herkese merhabalar derken özellikle karın bölgesindeki fazlalıklardan şikayet olan herkesi ekran başına çağırıyoruz. Çünkü estetik ve plastik cerrahi uzmanımız Doçent Doktor Hayati Akbaş bizlerle. Öncelikle karın germe kimlere yapılır? Ee, tabii özellikle kadınlarda daha yaygın onu söyleyeyim ama artık sadece kadınlar değil erkeklerde de yavaş yavaş son zamanlarda hani bu aşırı zayıflamaya bağlı postbaryatik cerrahiye bağlı karında sarkma Karın germe erkeklerde de olmasına sebep oldu. Onları da yapıyoruz ama en çok kadınlarda. Neden? Çünkü doğum denilen olay fizyolojik bir olay ve bir kadın için en kutsal, en güzel olay çocuk sahibi olmak. Ama bunun bir bedeli var. İster istemez doğum sırasında karında bir büyüme, bir gevşeme, kaslarda bir gevşeme, bir bollaşma, genişleme söz konusu oluyor. Doğum sonrası tabii ki genetik dokusu sağlam olan kadınlarda bu süreç tersine dönüyor. Sanki doğum yapmamış ki eski haline karın geliyor doğum yapmamış gibi oluyor. Ama ne yazık ki bütün kadınlar bu kadar şanslı değil. Bazı kadınlarda doğumdan sonra o sarkmış, gevşemiş olan karın bölgesi tekrar eski haline, eski sıkılığına, eski gerginliğine, eski formuna, eski sağlamlığına gelemiyor. Bu da kadını ne yapıyor? Kadını bir anda gerçekten sıkıntıya sokuyor. Kadınlar çok üzülüyor. Hocam işte doğumdan önce benim karnım çok güzeldi şu fiziğim çok güzeldi ama bir doğum yaptım, hayatım değişti, deforme oldu diyorlar. Örneğin hiç unutmuyorum, 18-19 yaşlarında bir genç kızdı, erken evlenmiş, doğum yapmış. Karın o hale gelmiş ki, doğumdan 2-3 yıl sonra bize geldi. İnanın sadece o karın bölgesinin fotoğrafını çek, göster başkasına, der ki 70-80-90 yaşındaki bir insanın karnı. Ama henüz daha 20 yaşında, 21 yaşında. Olay Temelde genetik dediğim gibi temel sağlam olmadığı için, genetik sağlam olmadığı için o fizyolojik değişikliklerin oluşturduğu bolluk, gevşeklik tekrar eski haline doğum sonrasında gelememiş. <laughs> Peki bu kadın bundan sonra nasıl yaşayacak? Hocam denize giremiyorum diyor. Ya, yüzme havuza giremiyorum diyor. Bırak havuzdan, denizden her şeyden vazgeçtim hocam. Eşimin yanında soyunamıyorum. Üstümü açamıyorum diyor. <laughs> Dolayısıyla bu kadının ciddi şekilde psikolojik olarak rahatsız olmasına sebep oluyor. Kendi bedeniyle ilgili bir isteksizlik, sevgisizlik, bir kompleks, bir özgüven eksikliği durumu ortaya çıkarıyor. İşte o zaman devreye karın germe ameliyatı işte. Amerika İngilizce tam bir tak, abdominoplasti, karın germe, karın estetiği ne derseniz deyin. Karın bölgesinin yeniden operasyonla eski haline getirmesi gerekiyor. Karın germe ameliyatı özellikle doğumdan sonra oluşmuş olan deformitelerin Ayrıca aşırı kilo vermeye bağlı karında olmuş oluşmuş olan sarkmaların ve figür bozuklukların düzeltilmesinde kullanılan bir yöntemdir. Ve mükemmel bir yöntemdir. Yani bir kadını tekrar o kadınsı beden figürünü hani hep çizeriz elle figür yaparken <laughs> o figüre ulaştırmanın başka bir yolda mümkün değildir. Laksi olmuş da gevsemişse bollaşmışsa karın. Karın germe operasyonu sırasında liposakşın kombine yaptığınız başka operasyonlar var mı? Güzel bir soru. Ee, tabii ki kadınlar gerek doğum sırasında aldığı kilolar nedeniyle gerekse aşırı kilo almaya bağlı, kilo almaya bağlı vücutta oransız yağ birikimleri olduğunda sarkmanın yanında ilaveten yağ fazlalıklar da olabiliyor. O zaman biz çoğunlukla karın germeli liposakşını kombine ediyoruz. Yani hem haza yağ dokularını alarak derinin kalınlığını normal olması gerektiği hale getiriyoruz. O bel çıkıntılarını, oyuntularını oluşturuyoruz. Karın üst ve alt bölgenin yığıntıları hani böyle ele gelense o büyük yığıntılar ortadan kaldırıyoruz. Hem de bollaşmış deriyi aşağıya doğru alarak fazlalığını alıp geri kalan yerini monte ediyoruz. Yani çok büyük bir o hasta grubunda sizin dediğiniz gibi karın germe ameliyatlarında liposakşını kombin ediyoruz, birlikte yapıyoruz. Ama bazen şöyle oluyor, hasta doğum yapmış, örneğin 80-90 kilo çıkmış ama doğumdan sonra o kadar güzel kilolar vermiş ki 45 kilo, 50 kilo, 60 kiloya gelmiş. Bakın, ha o zaman Yağ fazlalığı yok aslında ama deri bollaşmış. Deri böyle sarkmış, gevşemiş aşağı doğru. Orada sadece abdominoplasti. Yani yağ almadan, yok ki ne alacaksın? Deri fazlalığı var, sarkma var, gevşeme var. Karın germede biz bollaşan, fazlalaşan, taşan, ekstralaşan o derileri çıkartıyoruz ama sadece bunu yapmıyoruz karın germede. Karın germede o aşağı doğru yer değiştirmiş olan göbeği tekrar bir kadında olması gereken noktaya taşıyoruz. Çünkü göbek karın bollaşmasıyla aşağı doğru sarktı gibi deri göbek aşağı kasıklara kadar sarktı oluyor. Kadın bazen geliyor göbek neredeyse kasığında. Biz onu tekrar göbeğini yeniden olması gerektiği yere lokalizasyona taşıyoruz. İlaveten de e, karın sarkmalarında karın gevşemeden sorunlu sadece deri bolluğu yağ fazla da değil. İlave bir problem daha var. O da karın içi basıncının doğum sırasında artmasına bağlı karına sıkılığını veren, esnekliğini veren, gerginliğini veren karın kaslarının ...ve fasyal dokuların, diğer bağ dokuların gevşemesiyle oluşmuş olan laksiteyi, o bolluğu, o fıtıklaşmayı yeniden sıkılaştırarak o bel karşısını ve karın düzünü oluşturuyoruz. Yani biz sadece deriyi almıyoruz. Sadece biz yağ almıyoruz. Sadece biz göbek yede değiştiriyoruz. Bir şey daha yapıyoruz çok önemli karın gelmelerde. O da abdominal plikasyon, kas plikasyon dediğimiz, yumuşak doku plikasyon dediğimiz, bağ dokusu plikasyon dediğimiz karın iç kısmının gerilerek karın içi basıncının azaltılması ve belin oluşturulması, bollaşmış, fıtıklaşmış karın içini tekrar normal olması gerektiği pozisyona getirilmesi. Bazen kadınlar diyorlar ki hocam benim kızken bile yani evlenmeden önce bile bu kadar güzel karnım yoktu. Bakın abdominoplasti sonrası böyle bir figür ortaya çıkabiliyor ki diyor ki benim önceden de önceden de biraz böyle bolluğu vardı. Biraz ıı, saklık gibiydi. Biraz işte belim böyle değildi. Ama ameliyat sonrası çok güzel oldu diyor. Yani kadını en mutlu eden kadını en tatmin eden ameliyatlardan bir tanesinin de karın germe ameliyatı olduğunu unutmayalım. Örneğin şunu da unutmayalım. Torsoplasti diyoruz. Yani karın, bel ve göğüs kısmı. Bakın bu kısım bir ünite aslında. Yani bu birlikte değerlendirmesi gerekiyor. Çok güzel bir göğsü var kadının. Bu önemli bir şey. Çok iyi. Fakat karın deform olmuş. Göğüs normal. Ama bu sıkıntı yaratıyor. Kıyafet giyerken, otururken, kalkarken katlanması, o aralarda hijyenik bir takım bozukluklara yol açması, o kadınsı bel figürünün kaybolması, karında bollaşma, fıtıklaşma bunların hepsi kadını ciddi bir şekilde rahatsız ediyor. Artık o memenin güzelliğini de gözü görmüyor, yüzünün güzelliğini de gözü görmüyor. Kadın ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar göğüsle güzel olursa olsun bu sefer oradaki rahatsızlık otomatik olarak dikkat çekiyor. Ve mutsuz oluyor. Bu nedenle ne? abdominoplastiye, karın germeyi ben karın bölgesinden rahatsızlık hisseden kadınlara ya da erkeklere Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum operasyon. Sonuçları çok iyi olan, yüz güldürme oranı çok yüksek olan, memnuniyet oranı çok yüksek olan bir operasyon. Erkeklerde yaptığınız karın germe ve liposakşın uygulamalarını da şekli farklı tutuyorsunuz. Kadınlarda kadın bedeni figürüyle erkek bedeni figürü arasında bir fark var. Yani o bel kavsinin derinliği kadınlarda daha fazla, erkeklerde bu daha düz takdir edersiniz ki. Yine popo bölgesinde, bel bölgesinde kadınlarda... Belle, popo arası bir kavis, yumuşak bir kavis, tatlı bir kavis her zaman istenen arzu edilen bir durumdur. Ama erkekte bu rahatsız edici bir durumdur. Çünkü kadınsı beden figürünü andırdığı için. O nedenle erkeklerle kadınlar abdominoplasti yaparken de, liposakşin yaparken de daima farklı yaklaşıyoruz. Bu bunun için de geçerli. Erkekler estetik yaparken yaklaşım tarzımız daha erkeksi. Kadınlara yaklaşırken, kadınlara estetik operasyon yaparken daha kadınsı bir bakış açısı, bir vizyon gerekiyor. Bu çünkü bedeni farklı, algısı farklı, her şey farklı. O yüzden ona dikkat ediyoruz tabii ki. Hocam biliyorsunuz ki yurt dışından çok fazla izlenen bir kanalız. Dolayısıyla tabii ki sorum şu. Yurt dışından gelen vatandaşlarımız bu operasyonlar için ne kadar zaman ayırmalı? Taklit ederseniz bizim hastalarımızın önemli bir kısmı yurt dışından geliyor. Almanya başta olmak üzere Fransa, İngiltere, İsviçre, Hollanda ve diğer Avrupa ülkelerinden çok yoğun bir hasta sirkülasyonu var bize. Bunu neden hep anlatıyorum bütün programlarda. Bir kere Türkiye estetik cerrahide çok iyi bir yerde ve bu herkes tarafından çok iyi biliniyor. İkinci de ekonomik olarak kıyaslandığında Türkiye'de bu operasyonlar çok daha ekonomik koşullarda yapılabiliyor. Yani hem Türkiye'ye geliyorlar, bize estetik operasyon oluyorlar, hem daha az ödeme yapıyorlar. Hem de bu arada bir hafta 10 gün neyse operasyon durumuna göre Dinlenme, tatil yapma, istirahat etme şansı buluyorlar. Ve yakınlarıyla, dostlarıyla beraber olma şansı buluyorlar. O yüzden yurt dışından gelen hastalarda tabii bize şunu soruyorlar. Hocam geleceğiz ama ne kadar kalmamız gerekiyor? Bu nasıl bir süreç, operasyon? Her zaman söylüyorum. Genellikle bir hafta çoğu hasta yeterli oluyor. Yani geldikten sonra abdopilasi işlemi yapıldı. Karın estetiği, karın gelme işlemi yapıldı. Bir hafta sonra bunların çok büyük bir kısmı uçağa binip rahatlıkla dönebiliyor. Ama bazen belki bunu bir 10 güne kadar taşırmak, 12 güne kadar taşırmak gerekebilir. Hastanın kendi arzu isteği, bizim hasta ile ilgili gözlemlerimiz bunu belirler ama ortalama bir haftalık bir süreç genellikle yeterli bir süreçtir. Abdomoplast yani karın germe ameliyatı için gelenlerde. Zor bir ameliyat mı? Yani bu da çok sık sorulan bir soru. Ben asla zor operasyon diye düşünmüyorum. Kadınların şöyle düşünün. Öyle yaşamak mı zor? Böyle olmak mı zor? Mümkün değil, kıyaslanmaz. Yani karın germe yapılmamış ama karın germe olan bir ihtiyaç, karın germe ihtiyacı olan bir kadının psikolojisi bir kere çok depresiftir. Çünkü kendi aynada kendini iyi görmez, kendini iyi hissetmez, hep mutsuz olur. Bakın hakikaten şu cümleyi kullanan hastalarım oldu. Hocam benim 15 yıldır eşim karnımı görmüyor. Karın öyle problem var ki sarkmış, gevşemiş, göbeğin yeri aşağı doğru sarkmış, karın çatlak bütün her taraf çatlaklardan müteşekkil olmuş. Böyle ele gelen yumru, yumru yumru yumru, çıkıntılar oluşmuş. Yani karnın o estetik düzgün muazzam görüntüsü gitmiş. Çok rahatsız edici. Kadın diyor ki ben kendim bile ondan rahatsız oluyorum ki hocam diyor. Ben işime nasıl göstereyim bunu? Şimdi böyle bir psikolojiyle süren bir evlilik, böyle bir psikoloji süren bir aile yaşansı düşünün. Bunun çok olumlu bir şey olmadığı aşikar. Asla zor bir operasyon değil. Benim elimde yaklaşık 2 saat ortalama civarında sürüyor bu operasyon. Ameliyat genel anestezi altında yapılıyor. Zaten ağrı hissedilmiyor ağrı eşliği çok düşük olanlardan, çok ben ağrı duyarım diyenlerde bile biliyorsunuz hazır ağrı pompa sistemlerimiz var. Anestezi artık çok gelişti. Ağrı ile ilgili hassasiyetler çok iyi bilindiği için bu konuda tedbirler çok daha iyi alındı. Anestezinin gelişimi, enstrümantasyonun, teknolojinin artması bizlere çok kolaylıklar sağladı. Hazır ağrı pompaları takıyorlar. Kendisi ağrı hissederse basıyor düğmeye ağrısını kendisi kesiyor. Yani çok değişik, çok güzel e, tabii gelişmeler oldu. Ameliyatların kolay olması, hastaların daha kolay bu operasyonlara kabul etmesi, uygulatması anlamında oldukça yararlı. İz kalıyor mu? İzleri nereye saklıyorsunuz? Bakın karın germe ameliyatlarında iz kalıyor. Ama nasıl oluyor? İç çamaşırın içinde kasık bölgelerine doğru gelen o sezeryen izinin daha uzun, biraz daha uzun formunu düşünün. Bir iz kalıyor. Ama bu iz iç çamaşırın içinde kalıyor ve asla o insanı rahatsız etmiyor. Eğer biraz yukarıda kaldıysa operasyon tekniği nedeniyle veya dokuların estetiğinin azı nedeniyle. O zaman belki daha sonra, bir aradan birkaç, bir, yıl geçtikten sonra o izi tekrar aşağı alıp kasa gizlemek son derece mümkün. İlaveten de rahatsızlık duyuyorsa çok az, bakın %90 hiçbir rahatsızlık duymuyor. Ben %5-10'dan bahsediyorum. Bazıları çok güzel tatu yapıyorlar üzerine. Hiç iz olduğu, ameliyat olduğu hiçbir şey belli olmuyor. Dolayısıyla ameliyatta iz kalır mı, iz olur mu kaygısı inanın birçok hasta için çok detay konu bunlar. Çünkü vücut güzel olunca, çünkü karın güzel olunca, çünkü bel figür güzel olunca, göbek normal yerine gelince artık o kasığın içinde, iç çamaşırın içinde kalan iz kadının aklına bile gelmiyor. Kocasının aklına da gelmiyor. Aslında gözü de görmüyor onu. Çünkü neden? Siz nereden nereye geldiniz? Böyle bir böyle bir karınla işsiz mi yaşayacaksınız? Bu kadar mükemmel bir karın ince bir iz, iç çamaşırın içinde tercih çok basit. O yüzden iz konusunun çok önemli bir konu olduğunu düşünmüyorum. Birçok hasta zaten bunu hiç önemsemiyor. Hiçbir problem değil benim için. Zaten iç çamaşırın içinde kalıyor. Kalmasa bile beni hiç rahatsız etmiyor diyor. Eğer ediyor diyor ise onlarda da iz azaltma yöntemleri. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra yapılabiliyor. Veya bazıları kendileri çözüm bulmuşlar. Tatu yapıyorlar küçük bir figür. Çiçek, böcek neyse kafalarına göre çok tatlı figürler geliştiriyorlar. Ve e, bu şekilde çok mutlu oluyorlar. Ben biraz önce bakın bu programdan önce bir ameliyata girdim. E, hanımefendi başka bir operasyon için geldi bana. Daha önce ben karın germe ameliyatı yapmışım ona. 2 yıl önce karın germe ameliyatı yapmışım. Şimdi karın diyor ben şok oldum. Çünkü mükemmel bir karın. Yani iç çamaşırıyla bir kere onun karın ameliyatı olduğu belli olmadığı gibi. Yani kadın 48 yaşında. 20-25 yaşında bir kadının bile o kadar güzel karnı olamaz. Çünkü figür oluşmuş. Gerginlik oluşmuş. Göbek gelmesi gerektiği yere gelmiş. Meme karın ilişkisi dengelenmiş. Ve kadın çok mutlu, çok huzurlu. Başka bir operasyon için geldi ve ben orada görmüş, gördüm derledim. 2 yıl önce yaptım ameliyatı da görmüş oldum sonucunu. Dolayısıyla iz önemli bir problem değil. Hastalar bunu dert edinmiyor. Edinenlerde de çözüm söz konusu tabii ki. İnsanların psikolojisiyle de çok ilgili değil mi bu operasyonlar? Çok çok. Karın germe ameliyatı e, gerçekten bir kadını çok mutlu ediyor. Erkeği de çok mutlu ediyor. Çünkü düzgün bir vücuda sahip olmak şunu getiriyor. Özgüvenini yeniden kazanıyor. Kıyafet seçiminde inanılmaz bir rahatlık sağlıyor. Çünkü önceleri gizli, kapaklı, ortama gitmek için kalın, e, koyu kıyafetleri gerek kamufle etmeye çalışırken artık daha rahat oluyor ve kıyafet şeyi marjı genişliyor. Gardrobu daha da genişliyor. O anlamda çok huzur verici. İnsanın psikolojisine çok büyük bir olumlu etkisi var. Bir de şunu hemen söylemek istiyorum. E, sosyal medyayı çok geniş kullanan bir doktorum. E, o yüzden bana insanlar genellikle yurt dışından sosyal medya üzerinden veya işte web sayfamıza resmi web sayfamızdan ulaşıyorlar. Diyelim ki karın germe liposuction yaptırdık. Operasyon sonrası süreci de biraz anlatabilir misiniz? Şimdi karın germe ameliyatlarından sonra normalde bir hafta sonra günlük hayata yavaş yavaş katılmaya başlıyor ama bir hafta mutlak istirahat öneriyoruz onlara. Dinleniyorlar, istirahat ediyorlar. Bir hafta sonra yavaş yavaş artık günlük hayatlarına dönmeye başlıyorlar ama iş hayatına genellikle benim tecrübelerime göre söylüyorum. iki hafta ile üç hafta arası bir süre istirahat etmeleri gerekiyor. O süreçten sonra normal günlük işlerine dönebiliyorlar ama hani spor faaliyetleri de aktivitelerde özellikle spor, deniz, havuz gibi faaliyetleri bir en az bir iki aylık istirahattan sonra yavaş yavaş ve kontrollü başlıyorlar. Hatta belki biraz daha uzun sürebilir. Çünkü kas karın içi basıncını artıran, gerginlik yaratan olaylardan özellikle ilk birkaç ay kaçınmalarını istiyoruz. Ne dedim? İç karında da daraltma yaptığımız için, o bollaşmayı, fıtığı giderdiğimiz için dikişlerle sağlam bir şekilde o bölgenin kaynaması için, daha da sağlamlaşması için belli bir zaman ihtiyacımız var. Ama yürümeleri, gezmeleri, ufak tefek sportif faaliyet yapmaları belli bir süreden, özellikle bir aydan iki aydan sonra yavaş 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 kontrollü bir şekilde başlıyor. Buna müsaade eden şey, bunu belirleyen şey, buradan aldıkları sinyal. Karın bölgesinden aldıkları sinyal, onlara hangi hareketleri yapmaları, hangi hareketlerden kaçınmalarını zaten rahatlıkla söylüyor. Diyelim ki kadın olarak hamile kalmayı planlıyoruz ama öncesinde de karın germe operasyonu olduk. E, bu olabilir mi? Hamile kalabilir miyiz? Bu da çok güzel bir soru. Çünkü demin örnek verdim. Bir kadın 20 yaşında doğum yapmış, 18 doğum yapmış, deform olmuş, karın germe yapılacak. Çünkü hayatının bundan sonraki sürecini böyle geçiremez. Kesinlikle doğum yapabilirler. Benim önerim şu, karın germe ameliyatından sonra hiç değilse bir 3-4 yıl doğum yapmasınlar. O karnın güzelliğini yaşasınlar. Ondan sonra tekrar doğum yapabilirler. Ama şunu bilsinler. Yine ikinci bir doğumda tekrar bir deformasyon oluşabilir. Ve yeniden doğum sonrası bir karın germe işlemi gerekebilir. Bunu bilsinler. Ondan sonra rahatlıkla yapabilirler. Ama şöyle bir şey varsa. Hocam ben karımdan çok rahatsızım ama tekrar ikinci bir doğum düşünüyorum. <laughs> üçüncü bir doğum düşünüyorum. Özellikle bunu bir yıl iki yıl için düşünüyorum derse. O zaman benim önerim. Belki bir liposakşin yaparak biraz daha moral motivasyon desteği sağlanabilir. Ama karın gelme işlemini mümkünse yap doğumunu gel bir yıl sonra 6 ay sonra en az 6 ay mümkünse bir yıl sonra gel karın ameliyatını, estetik ameliyatını yapalım diye öneriyorum. Çünkü ameliyattan hemen sonra doğuma gitmek, yani yeni yapılmış bir yapıyı tekrar yeniden o süreci o insanı yaşatmak bence akıllıca bir iş değil. Ekonomik de değil, akıllıca değil, fizyolojik de değil bence. O yüzden daha sonra olmak kaydıyla doğum yapabilirler. Samsun çok gözde hale geldi hocam estetik operasyonlarda. Avantajı ne sizce? Bir kere Samsun sadece Türkiye'nin değil de gerçekten dünyada da artık bilinen bir estetik cerrahi merkezi haline geldi. Her yerden, Avrupa'dan, Amerika'dan, Avustralya'dan, Azerbaycan ve o bölgelerden çok sayıda hasta Samsunistik operasyon olmak için geliyor. Burada belirleyici iki faktör var. Bir tanesi tabii bizim bilinirliğimiz, tanınırlığımız, bu konudaki e, o bölgeler özellikle tanınmış olmamızın getirdiği bir avantaj. İkincisi de ekonomik olarak, fiyat olarak kesinlikle o bölgede göre daha avantajlıyız. Çünkü kendi hastanemiz, kendi ortamımız, kendi yerimiz Samsun'un bir şehir. Özellikle dış ülkelerle kıyaslandığında, yani bir Fransa'yla, bir Almanya'yla bir başka Azerbaycan'la örneğin kıyaslandığında çok daha ucuz, çok daha ekonomik. O yüzden insanların tercih etme sebebi bir, bu işin iyi yapıldığı bir merkez arıyoruz. Güvenilecek bir merkez arıyoruz, bir. İkincisi de ekonomik olarak biraz avantajlı olsun istiyoruz. Samsung bunları sağlıyor onlara. Yani bizim kliniğimiz insanlara bunu sağlıyor. O anlamda tabii ki büyük avantaj Samsun'da estetik operasyonlar geçirmek. Abdomoplasti başta olmak üzere tüm operasyonlar için söylüyorum. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ben teşekkür ediyorum. Harika bir karına sahip olmak için size başvurmamız yeterli anladığımız kadarıyla. Doçent Doktor Hayati Akbaş bizlerleydi. Samsun Atakum'dan sizlere seslendik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.